Bu arada seçimler Türker Bey. Tabii şimdi herkes bir şeyler söylüyor, anlatıyor. İşte erken seçim olacak mı? Yani seçim ne zaman olur? Yani gerçekten ne diye tartışılıyor. Peki bu süreçte zaman zaman açıklamalarınız oldu sizin. Yani erken seçim, yani sürece ilişkin tabii değerlendirmeler yaptınız. Bugün ne düşünüyorsunuz? Buyurun, söz sizde.
Şimdi biliyorsunuz 24 Şubat'a kadar sizle yaptığımız değerlendirmeden de söyleyeyim. Erken seçim artık olmaz dedik. En son böyle bir değerlendirme yaptık. Niçin böyle değerlendirme yaptık? Türkiye'deki ekonomik durum iflas etti. Ekonomik durum perişan vaziyette. Kısa dönemde yapılabilecek bir seçim iktidar için intihar olur. İktidar yeni önlemler aldı. Mümkün olduğu kadar seçimi 2023'te yapmayı düşünüyor. O zamana kadar hiç olmazsa bir iyileşme almayı bekliyor. Onun için erken seçim şartları bitmiştir demiştik. Ama 24'ünde Ukrayna Savaşı'nın başlamasıyla birlikte şartlar değişti. Niçin değişti? Bir kere her şeyden önce iktidar dış dünyada tecrit edilmişti. Kimse ancak biliyorsunuz Erdoğan Afrika gezilerine gidebiliyordu. Bunun dışında Batı'da kimse görüşmüyor, telefonla çıkmıyordu. Hatta Biden biliyorsunuz görevi devraldıktan 3 ay beklediler bize telefon eder diye. Dünya alemi aradı. Bizimkini aramadı.
Geldiğimiz noktaya bakın.
Aradığında da bizim geçmişimizi karalayan Ermeni soykırımı, tırnak içinde söylüyorum, olmuştur dedi. İktidar o kadar hasretti ki Biden'a ve onun desteğine, bunu yuttu, yuttu. Bakın yuttu bunu. Yuttu. Hani bu geçtiğimiz 24 Nisan'da bir daha söyledi ama zaten bir yıl önce bunu yutmuştu. Şimdi de yasak sağlamak için, halkı kandırmak için öyle palavradan bazı tepkiler koyar gibi yaptılar. Ama bu işi yutmuştu. Şimdi daha bitmedi. Kamuoyu yoklamaları da gösteriyor. O iktidardaki erime biraz bitti. Niçin? Çünkü Ukrayna Savaşı dolayısıyla Batı'nın tekrar, özellikle de Amerika'nın ilgi odağı oldu. Niçin? Coğrafya. Nereye yakın? Rusya'ya yakın. Ukrayna'ya yakın. Yani uzun soluklu ki biliyoruz Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna Savaşı'nı uzun soluklu olarak kurguladı. Bu savaşta Türkiye'ye ihtiyaç var. Ama Türkiye işte başlangıcından itibaren bugüne kadar işte 2 ayı biraz geçtik.
İkili oynamakla tarafsız olmak arasında gidip gelen bir çizgide gidiyor. Bunu Batı şimdilik kabulleniyor. Çünkü biliyor ki Türkiye zor durumda. Yani bu zaten ekonomisi iflas etmiş, yaptırımları uygulayacak gücü yok. Rusya ile özellikle darbe girişiminden sonra angajmanlara girilmiş. Rusya'ya bir anda tavır alınamaz. Alındığı takdirde Rusya Türkiye'yi cezalandırır. İşte döviz konusu, doğalgaz, petrol, müteahhitlik hizmetleri, nükleer santral, sebze, meyve çok var, çok var. Şimdi şöyle düşünüyor ama bu savaş uzun soluklu, Türkiye'nin mutlaka bu savaşa dahil edilmesi lazım. Ne yapılması lazım? Yaptırımlara katılması lazım. Asla Rus oligarklara vaha olmaması lazım. Hava sahasını kapatması lazım ve Türkiye üzerinden ikinci bir cephenin açılması lazım. Ama acele etmiyor. İktidarın sıkışık olduğunu bildiği için iktidara nispeten bazı konularda önünü açıyor. Aynen Irak'ta olduğu gibi. Ne yapmaya çalışıyor? İktidarı kazanmaya çalışıyor. Şimdi iktidar bunu bir fırsat olarak gördü. Çünkü daha önce seçimi kazanma şansı yoktu. Ukrayna'yı bir fırsat olarak kullanmak, Ukrayna üzerinden Batı'nın desteğini alarak seçime gitmek daha bitmedi. Seçimde kaybetse bile, ben kaybettim, tabii kaybetse bile derken şunu kastediyorum. Siz görmüyorsunuz ki. Diyor ki ben kazandım diyor. Daha önce yaptı biliyorsunuz bunu. Peki buna itirazlar olur. Şöyle söyleyeyim. Ukrayna Savaşı nedeniyle böyle değerlendiriyor. Böyle olacak demiyorum Recai Bey. Böyle değerlendiriyor. Ukrayna Savaşı nedeniyle Batı'nın, Amerika'nın bana ihtiyacı var. Böyle bir oldu bitti yaparsam buna sessiz kalabilir olarak değerlendiriyor. O zaman ne yapması lazım? Seçime kadar bu siyaseti devam ettirmesi lazım. Seçimden sonra bu siyaseti değiştirmesi lazım. O güne kadar desteğini alabilmek için. Bir de erken seçim şimdi olabilir mi artık? Olabilir. Niçin? İşte önümüz yaz, sebze meyve fiyatları düştüğü için, ısınma giderleri azaldığı için ister istemez enflasyon biraz da para bulmak için Suudi Arabistan da bu kapsamda her şeyden vazgeçildi. Hatta sosyal medyada var.
Sayın Cumhurbaşkanımızı dilenir vaziyette gösteriyorlar. Biliyorsunuz kafasında fes var. Var sosyal. Bunu bir Arap yapmış. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, Suudi Arabistan böyle düşünüyor, Suudi Arabistan halkı. Hatta Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiğinde bir gazeteci ne dedi biliyor musunuz? Buraya dedi para istemeye mi geldiniz? Dilenmeye mi geldiniz? Şimdi bakın, para bulmak, seçimlere doğru özellikle yaz şartlarını kullanmak, belki sonbaharda yeni bir seçimi kotarma durumuna gelebilir ve burada yaptığı bir haksızlık. Peki hani biraz önce Gezi'den bahsederken dedim ki halk bu konuda itiraz eder, sokaklara çık. İşte Gezi olayları, bakın hepsi büyük resmin parçaları. Hepsi büyük resmin parçaları. Gezi olayları da halkı korkutmak, sakın böyle bir şeye tevessül etme. Ukrayna dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin, şimdi hani Amerika Birleşik Devletleri böyle bir olaya sessiz kalır mı? Yani kalır. Daha önce kaldı biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri çıkarları için daha önce diktatörleri destekledi, önlerini açtı, sessiz kaldı. Şimdi böyle bir kurgu var. Ben diyorum ki Recai Bey, muhalefetin 24'ünden önce yaptığı, siz de bunları çok tartıştık. Seçim stratejisi doğruydu. Ama 24'ten sonra bir durum değişti. Dinamik bir durum değişti. Buna göre stratejisini ne yapması lazım? Yeniden revize etmesi lazım. Mesela bir tane
Türker Bey, tam bu noktada özellikle şimdi tabii Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler biliyorsunuz Müslüman kardeşlerin Türkiye'deki faaliyetlerinden rahatsızlık duyuyordu, ifade de ediyorlardı. Şimdi bu bana göre bu iğrenç yaratıklar, çok ciddiyim bu konuda. Gerçekten insanların yaşamlarına müdahale eden bir anlayışı kabul etmek mümkün değil. Onu da belirtmiş olalım. Yani bana göre pislik diye düşünüyorum. Bunu açık açık da dile getireyim. Bu da benim tasarrufumda olan bir şey. Bu da doğal olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu da bunun bir parçası mı? Oraya gitmesi, işte paraları al.
kesinlikle, kesinlikle bakın daha önce zaten Müslüman kardeşlerin Türkiye'deki yuvalarına karşı biraz tedbir almıştı. Niçin?
Evet.
Mısır için, Mısır için.
Yayınlarını durduruyor.
Şimdi
Müslüman kardeşlerin yayın organı Türkiye'deki yayınlarını durduruyor. Mesela çok açık bir şekilde başka bir taşıyacaklarmış.
bak Suudi
Buyurun.
Arabistan ziyaretiyle görüyor musunuz? Aynı zamanlama içinde. Niye? Suudi Arabistan istemiyor. Birleşik Arap Emirlikleri istemiyor. Mısır istemiyor. Bunlarla önünü açması lazım. Aynı zamanda Suudi Arabistan, işte bu Körfez ülkelerin Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri var. İsrail bağı var. İsrail'le yeni bir sayfa açmak istiyor. İsrail Yahudi diasporasını kullanmak istiyor. Bakın bu iktidarın hiçbir ilkesi ve değeri yoktur. Yani sizi alır, kullanır.
İşte Müslüman kardeşler tak diye sokağa atar bir anda. Amaç ne? Amaç seçim. Amaç seçim kazanma. Bunun için bütün stratejisi, hatta size şöyle söyleyeyim. Tabii ki terörle mücadele birinci öncelikle. Irak hamlesi, Suudi Arabistan, Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri, 24 Nisan'a sessiz kalmak. Bakın bunların hepsi büyük resmin parçası. Şimdi iktidar bir hedefe gitmek için strateji değiştiriyor. Siz muhalefet olarak aynı stratejide ısrar ederseniz hüsran olabilir. Bakın hüsran olur demiyorum Recai Bey. Hüsran olabilir. Bir sürü değişiklik yapmak lazım. Mesela bir tanesini söyleyeyim size. Daha önce muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı açıklanmadı. Açıklanmamakta ısrar ediliyor. Niçin? Çok haklı bir gerekçeyle. İktidar açıklandığı takdirde ne yapacak? O adayı yıpratmak için elinden geleni ardına koymayacak. Bunun için mümkün olduğunca seçime en kısa süre önce yapmayı düşündüler. Ama durum değişti. Artık Cumhuriyet Halk Partisi ve o altılı, hatta ben onu bir yazıyla da anlatacağım. O altılı masayı daha da büyütmek lazım. Demokratik bir ittifak haline getirmek lazım. Açıklamalı. Bitti artık. Aday, Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı açıklamalı. Ve daha devam ediyorum Recai Bey. Bu aday mutlaka ve mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri olmalı. Yani Kemal
Çok, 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 çok önemli bir cümle kullandınız ama bu arada bir şey daha sormak istiyorum. Tabii bir Euronews'in bir açıklaması var. Tabii bu Türkiye'deki Müslüman Kardeşler Örgütü'nün işte yayın organı bilmem ne deniyor ama diğer taraftan da Türkiye'nin, yani bu iktidarın diyelim, Euronews'te böyle bir şey de var. Müslüman Kardeşlerle bağlantılı El Şark ve Vatan kanallarının da bürosu var aynı zamanda şu anda Türkiye'de. Bunu da bir kez daha altını çizelim.
Biliyorum.
Halen de sürdürüyorlar. Yani bir taraftan onu kapatıyor ama diğer taraftan da yandan sanki adeta ilişkisi varmış gibi bir durum var. İhvancı diye siz defalarca dile getirdiniz. Bu iktidarın ihvancı olduğunu söylediniz. Bunu da bir kez daha tekrar edelim. Buyurun Türker Bey.
Şark kurnazlığı bu. Bunlar bilinen şeyler. Şimdi Recai Bey, CHP'nin o altılı masanın inşallah büyütülür, 8'li 10'lu masa olur. Demokratik kitle örgütleri tam bir demokratik blok. Yani bu ülkede demokrasiyi, iç barışı, hukuku, adaleti isteyenler yan yana gelecek. Tamam mı? Yan yana gelecek. Şimdi Bunun lideri kim? Cumhuriyet Halk Partisi. Bunun lideri mutlaka Cumhurbaşkanı adayı olmalı. Kemal Kılıçdaroğlu bu.
Evet.
İlan edilmeli.
Çok önemli. Şunu söyledim.
Bu kesin. Recai Bey, diyelim ki tabii ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni ben yönetmiyorum. Oturdular. Partinin şeysi, kurulları, karargahı hesapladılar. Dediler ki Kemal Bey'i yapmak istemiyoruz. Onlar karar veriyor. Kemal Bey de olmak istemiyor. Kim olmak istiyor mesela? Yapmak istiyoruz ya da İstanbul Belediye Başkanı. Size şöyle söyleyeyim. Parti hemen olağanüstü kurultaya gitmeli. Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderliğini Ekrem İmamoğlu almalı. Size şöyle söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderinden başka bir aday gösterilerek seçime gidilmesi hüsran olur. Örgüt, bakın hani iyi niyetli şeyler söylenebilir. İşte en son yerel seçimde örgüt çalıştı. Bakın yerel seçim farklı, Cumhurbaşkanlığı farklı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı farklı. Örgütü aktive edemezsiniz. Örgütü istediğiniz gibi çalıştıramazsınız. Evet, eğer Cumhurbaşkanı adayı Kemal Bey olmayacaksa, eğer Ekrem Bey veya ne bileyim işte Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olması isteniyorsa partinin başına o getirilmeli. Hemen süratle kurultayda. Aksi hüsran olur. Ama dediğim gibi hani bazen şöyle eleştiriler de yapıyorlar. İşte Kemal Bey ile kazanılamaz. Özellikle mezhepsel arka planının bazı handikapları olabileceği bazı bölgelerde diye değerlendiriyorlar. Ben buna kısmen hak veriyorum ama büyük resim açısından, çünkü biliyorsunuz bir karar aldığınız zaman o kararın bazı dezavantajları olduğu gibi avantajları da vardır. Örneğin Kemal Bey, o HDP bloğu var biliyorsunuz. HDP seçmeni ve sol seçmen var. Hem HDP seçmeni hem sol seçmen var. Bunların oyunu istisnasız, kayıpsız ve firesiz alır. Ve
Türkiye tam o noktada diyor ki Sayın Paşam diyor bir izleyicimiz, Cumhurbaşkanı adayının diyor parti lideri olması şart mı diyor. Örneğin ama SPD'nin parti başkanına başka insanlar yapıyor diyor. Mesela Olaf Scholz Almanya Başbakanı diyor. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
bir kere ki o Almanya'daki biz en son referandumla birlikte Türkiye'de sistem değişti. Rejim değişti. Bakın biz eski rejimde bir cumhurbaşkanı seçiyor olsaydık haklıydı. Bakın eski rejimde cumhurbaşkanı seçiyor olsaydık haklıydı. Şimdi yürütmenin gerçekten fiili başını seçeceğiz. Peki diyelim ki Kemal Bey olmadı, başka birisi oldu. İstanbul Belediye Başkanı ve Ankara Belediye Başkanı. İkili bir karargah yapısı.
Örgüte kim kumanda edecek? Olmaz. Bakın bunları biz Muharrem Bey'in seçiminde yaşadık bunları. Bakın Muharrem Bey'in seçiminde yaşadık. İkili karargah olur ve sistem çalışmaz. Çünkü bir şekilde liderin etrafında bir örgüt vardır. Tamam mı? Kim Cumhurbaşkanı olacaksa veya kimin Cumhurbaşkanı olarak seçime gidilmesi düşünülüyorsa bir şekilde örgütün başında da o olmalı. Hani olmazsa ne olur?
Çok çok önemli bir şey bu tespit. Tabii Türker Bey önemli bir konu ama tabii bu arada
Recai Bey, bir de şunu söyleyeyim ha, sakın sanmayın ki ne ben Ekrem Bey'e karşıyım ne Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na karşıyım. Hiçbirisine karşı değilim. Hepsi olabilir. Bakın hepsi olabilir. Bu bir hesap kitap işidir. Bakın ayağımıza gelmiş bir şanstır. Bu ülke bu iktidarı aşmalı. Bu ülke bu iktidardan kurtulmalı. Özellikle ve bir de bir lidere ihtiyacımız var. Yani bu lider şimdiden belirlenmeli, sahaya çıkmalı. Bu süreci yöneterek, bakın bu süreci yöneterek halkın bir de bekleyince ne olacak biliyor musunuz? İşte Ekrem Bey çıkıyor, Karadeniz turları yapıyor. Bakın bunlar hep çok başlılık görüntüsü. İşte Ümit Özdağ çıkıyor, başka bir açıklama yapıyor. Ve herkesin gönlünde başka kahramanlar var. Bu kahraman sayıları artıyor. Ve bir şekilde ne oluyor? Ayrışma oluyor. Şimdi ayrışmayı sonlandırabilmek için muhalefetin adayı budur demeli, çıkılmalı ve bu süreci, evet zorlu bir süreçtir, yıpratmalı bir süreçtir. Zaten bu süreci yönetemiyorsa Cumhurbaşkanımız olmayı da hak edemiyor demektir.
evet çok önemli bu cümleler.
Nokta.
Türker Bey, son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak 1 Mayıs barış diyorum. İnşallah yarın huzur içinde 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı kutlanır diye düşünüyorum ve güzel bir hafta sonu diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet değerli Karantina TV izleyicileri, aslında işin özü şu: Türkiye'nin tam demokratik ve laik bir Türkiye ümidiyle onun için mücadele etmeleri gerekiyor. Irkçı ve şeriatçı olmayanların hep birlikte el ele demokrasi güçlerinin bir arada mücadele etmeleri gerekiyor. Tabii Türker Bey'in düşüncelerini dinledik. Özellikle de Ana Muhalefet Partisi lideri, Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması gerektiğini söylüyor. Açık bir şekilde dile getirdi.
Başına geçmeli olduğunu, geçmesi gerektiğini söyledi. Şahsen ben şunu da söylemiş olayım. Yani Mansur Yavaş'ın partinin başına geçebileceğini düşünmüyorum. Onu belirteyim, ifade edeyim. Çünkü hakikaten gidişatı baktığımız zaman pek de o kadar şey değil. Yani zaten İYİ Parti'nin genel başkanı da aylar öncesinden çok bir açıklama yapmıştı. Ben başbakan olacağım demişti. Çok net bir şekilde yani açılmıştı. Burada tabii iki türlü davrananlar da var. Bu arada Türker Bey açık bir şekilde, net bir şekilde ifade ediyor. Kendisine gerçekten teşekkür ediyoruz. Ama bu arada tabii zaman zaman partilerin içerisinde, bu altılı masa içinde de iki türlü davrananlar var. Bunu da belirtelim. Böyle ifade ediyorlar. Bir şeyi unutmamaları gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de özellikle İYİ Parti'ye yönelik olarak milletvekillerini verdiğini, o süreci yaşadığımızı da bir kez daha altını çizelim. Biraz açık ve net bir şekilde Türkiye'nin kurtuluşu, tam demokratik ve laik bir Türkiye'nin hep birlikte el ele, ırkçı ve şeriatçı olmayan demokratik güçleriyle birlikte gerçekleşeceğini ümit edelim derken, evet, emekli amiral araştırmacı.